Bu her zamanki Müslümanların halidir. Hem sahabe-i kiramlar döneminde Resulullah'la beraber arkadaşlık ettikleri müminler, işte mesela o Müslümanlar o zaman Allah'a verdikleri söz ona sadık kalmışlar. Tabi istisna kaideyi bozmuyor. Ekseriyeten müminler verdikleri söze sadık kalıyorlar. Sonraki nesiller de öyle. Tabiinler, tabi-i tabiinler, sonraki nesiller. Hasılı sonradan Üstad Bediüzzaman gibiler, Şehit Hasanül Benna gibiler, Seyyid Kutup gibiler vesaire. İslam kahramanları, hepimiz onların hayatlarını biliyoruz ve ettikleri fedakarlıkları da biliyoruz. Şu anda bizim de böyle. Mesela şehit rehberimiz ettiği fedakarlıklar, diğer onunla beraber arkadaşlık ettikleri, o mesela o Müslümanların verdikleri söz, sözler, üzerimize geldiği yük, inan ki belki o yük dağlara eğer inseydi, o dağlar belki eri, eriyecektiler. Belki o dağlar baş eğecektiler. Ama elhamdülillah bu sadık Müslümanlar zulme, küfre, tuğyana, cehalete, hiçbir şeye baş eğmediler. Kendi e, mücadelelerine sadık kaldılar. Ve bu kadar şehit, belki bin beş yüze yakın bu uğurda şehitler verilmiş. Ve o uğurda cezaevi yatanlar çok insanlar, belki beş binden fazla var. Ve belki bin, bine yakında şu anda muhacir ve insanlar muhacir, kendi valatlarını, memleketini terk edenler var. Allah'tan başka hiç kimseye baş eğmeyeceğimizi, onun hükmünden, dininden başka, davasından başka hiçbir davayı kabul edemeyeceğimizi, bunu kalbimizle ve dilimizle, bütün vücudumuzun zerreleriyle kabul etmişiz ve bu vaadi, bu sözü vermişiz. Kainat Allah'ındır. Bizi yaratan O'dur. Bütün alemi yaratan O'dur. Rızkımızı veren O'dur. Elimizde şu anda maddi manevi ne varsa O bize vermiş.
Onun için onun dininden başka hiçbir din, hiçbir dava, hiçbir nizam, hiçbir kanun kabul etmiyoruz. Allah'tan başka baş eğmek, onun hükmünden, dininden başka hüküm kabul etmek cehalet ve sefalettir. doksanlı yıllar geldi. Bu sefer tabi düşmanlar, dinsizler, zındıklar bizden bu İslami davayı kabul etmediler. Bizim üzerimize geldiler. Biz defalarca dedik, bizim derdimiz İslam'ı tebliğ etmektir. Şiddet kullanmak değildir. Şiddeti sevmiyoruz. Derdimiz halkımızı, insanlarımızı, toplumumuzu cennete götürmektir. Onları öldürmek de cehenneme gö- yani onları öldürüp cehenneme göndermek değildir. Onların ıslahını, hidayetini istiyoruz. Cennete götürmek istiyoruz onları. Ama dinsiz insanlar, diktatörler, zalimler bunu, bunu anlamadılar. Üzerimize geldiler, davayı kabul etmediler. Bize dediler ya bu memleketi terk edeceksiniz. Veyahut da bize teslim olacaksınız. Veyahut da sizi öldüreceğiz. Biz dedik valla bu memleketi terk etmeyiz. Halkımızı, memleketimizi hiçbir zalime, diktatöre teslim edip de bu memleketi sahipsiz bırakmayız. Biz davamızı, dinimizi de hiçbir zaman terk etmeyiz ama ölüme hazırız. Hiçbir zaman ölümden kaçmayacağız ve ölümden korkmayacağız. Ve adamlar da bunu anlamadılar. Kendilerini denediler. Ve elhamdülillah halk-ı kainat her zamanki gibi yine kendi hizbine, kendi davasına, kendi sadık mümin kullarına yardım etti ve bizi galip getirdi. Hem dünyamızı Müslümanların, Resulullah'ın ümmeti, Rabbimizin mahlukları, zalimlerin, diktatörlerin hakimiyetinden kurtarıp Allah'ın adaletine teslim etmek. Allah'ın ahkamlarını, adaletini insanlarımıza, dünyamıza hakim kılmak için. Hem bunun için mücadele ediyoruz, hem de ahirette cehennemden kurtulup Rabbimizin cennetine girmek için mücadele ediyoruz. Hem dünya için hem ahiret için. Ahiret de ebedidir. O zaman şu anki kafirlerin yaptıkları cehd ve gayretten bin kat daha fazla çalışmamız lazım. Eğer bin kat çalışmazsak, daha fazla gayret, gayret göstermezsek biz kaybedeceğiz. Çünkü biz binaya taraftarız, onlar takribe taraftardır. Onlar tahrip ediyorlar, biz bina ediyoruz, biz ıslah ediyoruz. İslah, bina etmek tahripten çok daha zor, zordur.
Asıl gerçek milliyetçiler Müslümanlardır. Gerçek hem dünyayı halkımıza kazandırmak çalışıyoruz, hem de ebedi saadeti, cenneti onlara vermeye çalışıyoruz. Kim İslam'a yapışsa o kazanıyor. Dünyayı da ahireti de kazanıyor. O yükseliyor. Çünkü Allah diyor وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. İzzet, gerçek izzet Allah'ındır, peygamberindir, müminlerindir.